Mevlana kimdir? Mevlânâ Celâleddîn-i Rûmî, otuz Eylül bin iki yüz yedide Horasan'ın Belh şehrinde doğmuş, on yedi Aralık bin iki yüz yetmiş üçte Konya'da vefat etmiş büyük bir mutasavvıf, filozof ve şairdir. Mevlana, özellikle sevgi, hoşgörü ve birlik anlayışıyla tanınır ve eserleriyle tüm insanlığa ışık tutmaya devam etmektedir. Hayatı ve eğitimi Mevlana, Bahaeddin Veled'in oğlu olarak doğdu ve ailesiyle birlikte Moğol istilasından kaçarak Anadolu'ya göç etti. Eğitimini dönemin en önemli alimlerinden aldı ve genç yaşta büyük bir ilim adamı oldu. Ancak Şems-i Tebrizi ile tanışması hayatının dönüm noktası oldu. Bu dostluk Mevlana'nın iç dünyasında büyük bir dönüşüm yarattı ve aşk, ilahi sevgi ve irfan konularında derinleşmesine neden oldu. Eserleri ve fikirleri Mevlana, en önemli eseri Mesnevi başta olmak üzere birçok kıymetli eser bırakmıştır. Fikirlerinde din, dil, ırk ayrımı yapmadan tüm insanları birleştiren evrensel bir anlayış hakimdir. Mevlana'nın yirmi efsanevi sözü ne olursan ol, yine gel. Gel, gel, ne olursan ol yine gel, ister kafir, ister mecusi, ister putperest ol yine gel. Senin bakışın güzelse, baktığın her şey güzeldir. Dert, insanı yolundan eder, aşk ise yoldan çıkarır. Aşk, sabırdır. Sabretmeyi bilmeyen, aşkı da bilemez. Nice insanlar gördüm, üzerinde elbisesi yok. Nice elbiseler gördüm, içinde insan yok. Üzülme. Kaybettiğin her şey başka bir surette geri döner. Ya olduğun gibi görün ya da göründüğün gibi ol. Kalp denizdir, dil ise kıyı, denizde ne varsa kıyıya o vurur. Kötü insanlarla oturup kalkarsan sen de onlardan biri olursun. Düşüncen güzelse hayatın da güzel olur. Her şey üstüne gelip seni dayanamayacağın bir noktaya getirdiğinde sakın vazgeçme. Çünkü orası gidişatın değişeceği yerdir. Aşk suya düşmüş bir taş gibidir. Daldıkça derine inersin. İnsanları görünüşleriyle değerlendirme. Nice elbiseler gördüm, içinde insan yoktu. Kendini bilmiyorsan kaybolmuşsun demektir. Gül ol da dikenin olsun. Ama diken olma ki üzerinde gül bitmesin. Suskunluğum asaletimdendir. Her lafa verilecek bir cevabım var. Lakin bir lafa bakarım. Laf mı diye. Bir de söyleyene bakarım. Adam mı diye. Aklı bir işe yaramayan insanın gözü de kördür. Sevmek bu kadar güzelse, kim bilir sevmeyi yaratan ne kadar güzeldir. Sen yürümeye başla, yol kendiliğinden önüne açılır. İnsan, gönlüyle insandır. Gönlünü güzel eyle ki, her şey güzel olsun. Mevlana'nın bu eşsiz sözleri, bizlere sevgi, sabır ve bilgelik dolu bir hayatın kapılarını aralıyor. Hangi sözü sizi en çok etkiledi? Yorumlarda paylaşmayı unutmayın.